Selamünaleyküm, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Neri'nin İksir Festivali'ni oynuyoruz. 7. maça kadar geldik. Bir maç sonra eleniyoruz tabii ki. Taş harcamayacağım kesinlikle. Destemiz bu. Etkili bir deste. Ama işte karşı tarafta dev iskelet, onun arkasına şifacı, onun arkasına kıvılcım koyanlara biraz sıkıntı yaşıyoruz yani. Bir roket aslında hangi kartın yerine ama çok şey arttıracak. Büyücünün yerine olabilir mesela ama bilemedim yani. Neyse artık devam edeceğiz bakalım.
Önce bu evet. Beynin sol tarafını daha çok Sağ böyle olması zaten.
Evet yani genelde rakipleri
Evet.
yeniyoruz ama bakalım son maçta ne yapacağız?
Yer bulmaz mı?
Beyin kanaması. Kan beyin zarlarına hasar verir. Bu da nöbetlerin başlaması.
Ya saçma sapan bir etkinlik yani diyebilirim ben.
O zaman ne yapacağız? Anjiyo. Değil mi? Damarların durumuna bakmak için anjiyo. Tamam yaparız ama buradaki işimiz biter. Ya tabii işiniz başınızdan aşkın. En iyisi ben kendim halledeyim, hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Olur mu? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ekibim şu anda ne yapıyor? Biliyor musunuz?
Bunu yenemeyeceğiz belli oldu.
Hayır. Benim neyim var? Onu bulmaya çalışıyorlar. Benim neyim var? Eyvallah. Sorduğun için. Benim ölü olduğumu düşünüyorlar.
Hiç vurdurtturmuyor bile.
Ben yapmak için biliyorum. Evet.
Valkür işi bozuyor işte.
Şimdi şuradan çıksam dışarıda yürüsem kafamı meteora düşse mesela ölürüm değil mi? Ama kimsenin umurunda olmaz. Herkes başına üşüşür meteora bakar. Müzesel bir olay haline gelir. Beni unutur herkes. Ben de diyorum ki onlara unutun beni. Unutun. Bırakın beni kendi halime. Her şeye burnunuzu sokmayın diyorum ama beni herkes. O zaman kim? Öylesine bir soru. Aslında cevabı belli. Hı? Kimse. Kimse. Hiç kimse dinlemiyor.
Arkadaş şu arkadakileri alamadıktan sonra
Eyvallah. İyice gelip burunlarını sokuyorlar.
Cehennemin dibine gitsin. Nereye gelip koyacak parayı. Hemen küçük kızım.
Arkadaş arkaya o kadar küçük kartlar koyuyor ki ulaşamıyoruz ki adamın şeyine. Bu çocuğu ya. Bu çocuğu ya.
Ulan ne adamsın.
Son maçta ya. Gelsin böyle bir piçin biri.
Nasıl biriydi?
Değil mi?
Kazadır bence.
Saçma sapan bir etkinlik zaten ya. Ne olacak işte. Bu kadar.
Seviyor musun hayatını? Hangi hayatını? Kendi hayatını.
Saçma sapan bir etkinlik.
Piyano çalmayı, turnelere gitmeyi, kızlarla takılmayı seviyor musun?
İzlediğiniz için teşekkürler. Tabi tabi 50 taş veririm ben sana.
Ama heyecan.